Merhaba çiçek severler, hepinize selamlar. Bugün sizlere bir bitki hakkında bilgi paylaşımında bulunacağım. Bulunacağım bitkinin ismi Syngonium bitkisidir. Diğer bir adıyla ok başı ya da melek kanadı olarak da ülkemizde ismi geçiyor. Bunların türleri nasıldır? Ne tür bir istekleri var bakım olarak? Güneş mi ister, işte sulama çok mu ister, besin ister mi, sıvı besin? Bunları özellikle sizlere geniş bir şekilde aktardım. E, çoğaltmasına kadar bilgiler mevcuttur. E, isterseniz yavaşça videomuza giriş gerçekleştirelim.
Ok başı çiçeği diye de bildiğimiz, esas adı Syngonium podophyllum olarak geçen Latince ismi olan bitki, e, melek kanadı olarak da bazı kişiler bunu e, dillendirmektedir. Bu bitki ev ortamlarına mükemmel uyumluluğuyla en iyi salon ve süs bitkilerinden biridir diyebiliriz. Anavatanı Orta ve Tropik Güney Amerika'dır sevgili çiçek severler. Bitkinin özelliklerine isterseniz biraz da değinelim. Bitki görselde de gördüğünüz gibi iri, gösterişli yaprakları ile oldukça dekoratiftir. Daha demin de söylediğim gibi bu nedenle evlerde en çok bakılan bitkilerden bir tanesidir. Ok başı bitkisinin yaprakları yeşil, gri yeşil lekeli, genç iken tek, daha çok üç yedi, bazen dokuz parçalı, gövdesi ince ve sarıcıdır. Bitki biraz da sarmaşık türü olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu bitkinin birçok farklı türü geliştirilmiştir. Yapraklarındaki renkler daha tatlı yeşil veya daha grimsi yeşil, beyazı fazla veya az, hatta sırf krem rengi ya da sırf pembemsi ya da mavimsi renkte yaprakları ve düz yeşil yaprakları olanlarını piyasada bulabilirsiniz. Genelde semt pazarı ve bunun dışındaki diğer işte yapı marketlerde klasik görseldeki renklerden bulabilirsiniz. Ama farklı renkler, daha demin söylediğim gibi farklı renkler de var. Bunları da daha böyle özel yerlerden daha ücretli fiyatta getirttirme şansınız tabii ki bulunmaktadır. Bu bitki esasen orman altı bitkisi olarak geçen, ağaçların dibinden sarılarak yaşayan bir bitkidir. Ama orman dışında da şiddetli güneşe uyum sağlayabiliyor. Bu nedenle bu bitkinin çok büyük bir avantajı olarak gözüken bir durumdur. Özellikle evlerde bakarken bu biraz da artı bir pozisyon oluyor. Çünkü normalde doğrudan güneş ışığı almayan yarı gölge ve gölge ortamları sever bu bitki. Yani ormandaki durumu da anlatmıştım size. Çok fazla aydınlık, çok fazla güneşli bir ortam aramıyor. Evlerde en sorunsuz bitki ok başı çiçeğidir diyebiliriz bu durumda. Loş, ışıklı köşelerde bile güzelce gelişimine devam edebilir. Güneşli yerlere uyum sağlayabilir. En uygun ortam sıcaklığı ise genelde on sekiz yirmi dört derecedir. Gündüz ise yirmi dört yirmi yedi derecedir. on üç derecenin altına fazla tolerans göstermez. Burada çok fazla durursa sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Yüksek orantılı nem, yani yüzde yetmiş beş yüzde seksen civarında nem isterler. E, orman bitkisi olduğu için o biliyorsunuz orada nem çok fazla oluyor. E, nem için de ben size burada bir e, ipucu vereyim nasıl yapacağınıza dair nemi. Saksının altına üç dört e, parmak yeri yüksekliğinde bir e, kap alıyorsunuz. Üzerine doluca şey koyuyorsunuz. E, çakıl taşı koyuyorsunuz. Ve daha sonrasında çakıl taşlarının üzerine çıkmayacak şekilde, onlarla e, birebir gelecek şekilde su dolduruyorsunuz. Daha sonrasında bitkiyi alıp bu çakıl taşlarının üzerine yerleştiriyorsunuz. Ne oluyor? E, su buharlaşmaya başladıkça sıcağın da etkisiyle e, yapraklara doğru, havaya doğru bir e, salınım gerçekleşiyor ve yapraklara nem sağlamış oluyor. Bitkiye nem sağlamış oluyor. Bu sayede e, nem olayını çözmüş oluyoruz. E, yaz döneminde su püskürtmesi de yapabilirsiniz tabii ki. Kışın tavsiye etmiyorum çünkü kışın hava soğuk olduğu için evlerde de belli bir saatten sonra e, kalorifer sönüyor. Ne bileyim U F O ya da ısıtıcı kapatıldığı için o orada sıkıntı yaratır. Bunu birazdan e, detaylı olarak size aktarıyor olacağım. Peki biz bu bitkiye nasıl bir toprak kullanmamız gerekiyor? Hazır poşet topraklar var. Kaliteli torf toprağı alabilirsiniz. Ama hacim olarak bir kısım orman toprağı, bir kısım e, torf veya e, yaprak çürüntüsü ve bir kısmı dişli dere kumunu karıştırabilirseniz köklerinin daha iyi serpilip e, ve daha iyi geliştiğini göreceksiniz ve bitki daha da sağlıklı olacaktır. Sulama nasıl olacak peki? Ona da biraz değinelim isterseniz. Yazın bitkilere bol su verilmeli ve yaprakları sık sık kireçsiz su ile püskürtülmelidir. Kışın verilen su biraz azaltıyoruz. Çünkü e, kışın çok fazla su ihtiyaçları olmuyor. Toprak çok fazla buhar yapıp e, suyu kaybetmiyor. Hafif nemli kalması yeterlidir. Yazın bol su verilmesinin nedeni bitkinin nem çok sevdiği için e, buradan nemini alması e, amaç e, güdülüyor. Fakat bol su vermek demek de tabii ki yanlış bir toprak kullanırsanız, yani su tutucu bir toprak kullanırsanız ve saksının alt delikleri yeteri kadar açık değil ya da kapalıysa bol su bitkiyi çürüterek öldürecektir, mantar komasına sokar yani. E, onu da özellikle lütfen e, dikkat edelim sevgili çiçek severler. Saksı değiştirme işlemi e, genelde genç bitkilerde her yıl yapılabiliyor. Yaşlı bitkilerde ise iki yılda bir Mart ayında ya da Nisan ayında yapabilirsiniz sevgili dostlar. Mayıs ve Eylül arasında, yani bu yaz döneminde e, sıvı besin verebilirsiniz. Bu yirmi otuz günde bir olacak şekilde yine sulama suyuna takviye yaparak e, olacaktır. Lakin e, çok fazla bitki besini isteyen bir e, çiçek, bir bitkimiz değildir. Vermeseniz de olur. İlla ki vereceğim diye kendinize şartlamayın. Evet, gelelim çoğaltılmasına. Bir gittiniz komşuya, Bir gittiniz akrabanıza ve bu bitkiyi gördünüz. Ben buradan bir e, kök alsam, bir yaprak alsam nasıl olur? İşte onun da cevabını vereyim. E, çoğaltılması genelde dalların suda bekletilip köklendirmesi veya direkt toprağa dikme usulüyle yapılır. Genellikle dallarını suda bekleterek köklendirebilirsiniz. Köklendirdiğinizde yine saksıya dikiyorsunuz. Fazla sıcak olmayan aylarda suda bekletmeye gerek yok. Direkt toprağa dikebiliyorsunuz ve kesinlikle kökleniyor. Hani köklenmemesi gibi bir durum söz konusu değil ama dediğim gibi sıcak aylarda direkt toprağa yapıyorsunuz. Ee, sıcakta böyle yaparsanız yine köklenir ama köklenene kadar e, yaprakları da kısmen kurur. Onu da özellikle yine dikkat edin sevgili dostlar. Son olarak aktaracağım konu bu bitkinin hastalıkları var mı? Zararlıları var mı? Onu da biraz değinelim. Önemli hastalıklardan bir tanesi bakteriyel yaprak lekesidir. Kök çürüklüğü ve pastır. Zararları vardır bunların. Kabuklu ve unlu bitler vardır. Mesela yaprak lekesi olabiliyor. Genellikle yaşlı yapraklarda gözüküyor. Lekelerin üzeri duman rengi gibi fungal yani mantar rengi örtü ile kaplanıyor. Burada hastalıklı bitki ortadan kaldırılmalı. Sıcak hava, fazla nem, aşırı sulamadan kaçınmalıyız. Belirli ilaçlar oluyor bunlarla alakalı. Eminönü çarşısında var ya da herhangi çevrenizde zirai ilaçlar satan yerlere söylerseniz onlar size yardımcı olurlar. Mantar ilacı derseniz, fungal için kullanacağım derseniz yardımcı olurlar. Bunun dışında siyah kök çürüklüğü ve bu hastalıklarda etkilenen bitkilerde gerilmeler, yaşlı yapraklardan başlayan klaroz ve çoğunlukla solgun belirtileri gözükür. Köklerde çürüme olur. Özellikle kabuk tabakası genelde açık kahverengi, bazı hallerde de yine siyah renk alabiliyor. Yani bitkinin daha çok sulama ve çok fazla üzerine nemde kalırsa mantarlaşma, aynı biliyorsunuz bu begonyalarda da oluyor, küllenme hastalığı gibi, bu benzeri bir sıkıntı oluyor. O yüzden belirli zamanlarda sulama yapın. Çok fazla sulama yapmayın. Çok fazla yapraklarını püskürtme yapmayın. Özellikle sabahın çok erken saati ya da geç saatlerde bu püskürtmeyi yapmayın. En sıcak olan gündüz saatlerinde yapın ki bir an evvel o nemini alsın ve orası kurusun. Eğer akşamın saatine kalırsa orada ıslak kalan damlacıklar bitkiye mantar durumunu, küllenme durumunu oluşturuyor.
Sevgili dostlar, ok başı bitkisi, melek kanadı bitkisini size elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Bu bakım koşullarını gözeterek eğer bitkimize bir yer açar ve onun bakımını yaparsanız size fazlasıyla karşılığını veriyor olacak. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Zaten çoğu bitkimizin yerini sevmesi, bakımını güzel alması çok önemlidir. Bazen hatalarımız oluyor. Uygun olmayan yere uygun olmayan bitkileri koyuyoruz. Buna özellikle lütfen dikkat edelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşeceğiz. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.